Merhaba, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tarifim makarna salatası. 2 litre suyu tencereye alıp ocakta kaynatıyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı tuz, 1 pakette makarnayı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp pişmeye bırakıyorum. Orta ateşte kaynamaya başladıktan sonra 7 dakika pişiriyorum. Makarnamız pişti. Suyunu süzüyorum. Suyunu süzdüğüm makarnayı genişçe bir kabın içerisine alıyorum. Orada 5-6 dakika soğutuyorum. Soğuyan makarnanın üzerine yarım demet maydanoz, yarım demet yeşil soğan, 2 tane yeşil biber, 2 tane salatalık, 2-3 diş sarımsak, 1 su bardağı kadar ceviz, 150 gram tereyağını da ekliyorum. Üzerine 1 çay kaşığı kadar karabiber, 1 çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Yeşilliklere tuz eklememiştim. Salatamızı karıştırıyorum. Üzerine haşlanmış mısır, maydanoz ekliyorum. Salatayı servis tabağına alıyorum. Salatamız artık yemeğe hazır. Afiyet olsun. Hoşça kalın.